Hayat Eve Sığar uygulamasına güncelleme geldi. Maske kodu alınabilecek. Sağlık Bakanlığınca hizmete sunulan, mobil marketlerden ücretsiz indirilebilen Hayat Eve Sığar uygulaması ile artık maske kodu alınabilecek. Uygulamadaki harita üzerinde risk yoğunluğunun yanı sıra hastane, eczane, market, durak gibi acil ihtiyaçlarda bilinmesi gereken yerler de gösteriliyor. Vatandaşlar onayları doğrultusunda ailelerini ya da yakınlarını listelerine ekleyebiliyorlar. Bu şekilde sevdikleri kişilerin de riskli bölgelerden uzak durmalarını sağlayabiliyorlar. Türkiye günlük koronavirüs tablosu da uygulama üzerinden incelenebiliyor. Maske için başvurduğunuzda öncesinde bir anket çıkıyor. O anketi doldurdum. Sonunda da şu an adınıza tanımlı bir kod ya da maske alma hakkınız bulunmamaktadır yazısıyla karşılaştım. Altında da bir not var. 65 yaş üzeri 20 yaş altı olan kullanıcıların sokağa çıkma yasağı bulunduğundan maske temini hakkı bulunmamaktadır diyor. Yalnız ben 42 yaşındayım arkadaşlar. Daha önce postaneden veriliyordu. O zaman da başvurmuştum. Eve maske gelmemişti. Daha sonra E-Devlet üzerinden başvurulabildiği söylenince E-Devlet üzerinden başvurdum. Başvurumun üzerinden yaklaşık bir hafta geçti. Kayıt kodu geldi. O kayıt koduyla eczaneye gittim. Eczane kayıt koduyla maske alamayacağımı, maske kodunu beklemem gerektiğini söyledi ve maske kodu bana gelmedi arkadaşlar. Bu konuya ilişkin yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sadece bana mı maske gelmedi merak ediyorum. İyi günler dilerim.